Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni video hoş geldiniz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz yine de e-futbolda. 6. maçtayız. Kocaeli'ye gidiyoruz bu sefer. Video geçmeden önce kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi ve yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. İyi seyirler. Torreira hemen konuda Osimhen. Osimhen! Son anda kaleci. Kinetli, Serdar Dursun. Şut son anda Uğurcan. Müthiş bir kurtarış. Şimdi Tayfur etkileyecek Kocaeli Spor. Tayfur çok klas bir pas ve offside. Düdük çaldı hocam. Offside, offside. Vay aman koyayım. Şimdi Fabianski ile etkileyecek Galatasaray. Şalay. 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 Sara. Vur. Gol. Son dakikalarda gelen gol. Geçen de böyle atmıştım. Bu ne son dakika amına. Maç bitiyor. Kazanan Galatasaray Kocaelispor karşısında. Evet arkadaşlar, şimdi Galatasaray Spor karşı karşıya geliyor. Yine güzel bir maç olacak. Ve maç başlıyor. Osimhen. Sara. Şalay. Ver araya. Verdi araya. Mükemmel bir pas. Şimdi Singo. Singo yaptı ortayı. Şut. Ne oldu orada? İlkay vurdu kafayı. Felipe kurtardı. Osimhen. Yine Osimhen. Şimdi etkili gibi Galatasaray. Barış. Yap ortayı Osimhen. Amına koyayım. Torreira. Şimdi verdi pasını. Şalay. Şalay. Torreira. Torreira. Sara. Müthiş sayıda vur. Ay, o ne lan? Abi ne yapıyor bu ya? Allah. Mükemmel bir gol. İzliyoruz işte golü. Şöyle çekti. Ay. Mükemmel bir gol. Şimdi aradan gönderdi Umut Bozok. Emre Akbaba şutunu çekti, direkten döndü top. Eyüpspor çok yaklaştı gole. Şimdi atak sürecek mi Sanchez? Torreira. İlkay Torreira ikilisi. Müthiş bir pas. Şimdi Sara çok sever böyle şutları. Yine müthiş bir vuruş. Kurtardı kaleciyi. Eren. Sara şimdi İlkay ile etkileyecek Galatasaray. İlkay. İlkay verdi Osimhen'e. Vur Osimhen. Ne oluyor orada, gol.
İnanılmaz bir pozisyonda top ağlara gidiyor. Şalay. 2-0 öndeyiz. Şimdi Barış. İlkay'a. İlkay. Yeniden Barış'a. Barış. Barış. Müthiş sıyrıldı Barış. Şimdi Eren. Eren. Verdi pasını, Osimhen var. Ve gol. Oha. Na gol diye anırdım. Kaleci çizgiden çıkardı. 2-0 kazanıyoruz Eyüpspor karşısında. Arkadaşlar, burada bitirelim. Şimdi Trabzon'a gidiyoruz. Arkadaşlar, video beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.